En Derine kanalından herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, geçen gün bir kamış videosu yaptık arkadaşlar ve kamış videosunda hani söylüyorum bu kadar şiddetle vurulduğu zaman kamış kırılır, böyle bir test yoktur diye. Arkadaşlar öyle bir test <laughs> tabii ki yok. Yani şimdi o videoya, o tanıtım videosuna, şu kamışı çekmiş olduğum videoya gelen yorumlardan sonra birkaç gün arkadaşlar gözüme uyku girmedi. Yani biz acaba bu kamışa haksızlık mı ettik diye bir şey geldi aklıma. Kamışın parçalarını yan yana getirdim, inceledim. Kamışın uç kısmında darbe vardı arkadaşlar. Yani uç kısmında bir çatlak vardı. Kırılan yerle alakasız bir noktada bir çatlak, kılcal çatlak arkadaşlar. Büyük ihtimal orada da vardı ya da olabilir. Hani ihtimal var, olabilir dedik ve biz bu kamışı tamir ettik arkadaşlar. Bugün bu kamışla deneme yapacağız. Bakalım bu kamışın hakkını biz yedik mi? Belki de bu video çekip de yayınlamadığım videolardan birisi olacak, olabilir. Tirsi yakalamaya çalışacağım. İstavritle oyalanmayacağım. Kamış arkadaşlar bu 10-20 gram atarlı 180 santim olan kamış arkadaşlar. Bunu aldığım yerde farklı boyutları var. Bu spinning kamış ama casting kamış da orada var. Yani sörfte kullanacağınız daha sert yapıya sahip, daha ağır balıkları kıyıdan çekebileceğiniz kamış da aynı linkte var arkadaşlar. Ama tabii ki bakalım hakkını verirse. Atışı güzel arkadaşlar. Atımı güzel. Ryobi'yi bağladım. Bu sefer Ryobi makinesiyle beraber test edeceğim. Soranlar olmuştu abi Ryobi ile beraber olur mu diye. Arkadaşlar atımı güzel ve unutmayalım bu yaralı yaralı bir kamış. Bu artık yaralı bir kamış. Bunu böyle hiç özentisiz bir şekilde bağladım. Hemen geç kalmadan balığa başlayalım. Hissiyatını çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu oltanın hissiyatını çok merak ediyorum. Çünkü inceliğine baktığımızda kamış suyu bile hissettirecek bize. Yani aşağı ağırlık giderken hissettirecek. Onu biliyorum ama hissiyatını da merak ediyorum. Nasıl olacak? Bu arada biz önce bir balık bulalım. Balık bulduktan sonra testimize devam edelim. 150 gram ağırlıkla attım arkadaşlar. 10-20 gram atarlı bir kamışın ucunda şu anda 150 gram ağırlık var.
Eğer kamış yaptığım yerden kırılmazsa yapıştırdığım yapıştırıcının ismini de söyleyeceğim. Yani çok uydurmasyon bir yapıştırma yaptım arkadaşlar. Hiç özenmeden bir yapıştırma yaptım. Oltanın ucu resmen ikiye katlandı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar dibe yapışık bir balık var. Büyük ihtimal çinekop ya da lüfer tarzı bir balık. Hedefim kalın balığı almak. Evet, oltanın hissiyatı güzel. Aynı zamanda Ryobi'yi de kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Olta ikiye katlanıyor. Resmen ikiye katlanıyor. Arkadaşlar hakkını veriyor. Şu an hakkını veriyor. Büyük ihtimal bu video yayınlanacak. Ucunda da 150 gram ağırlık olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Çapari siyah çapari. Ne yeşil ne turuncu ne sarı. Siyah. Arkadaşlar bakın. Oltanın ucunu bu hale getirdim yani. Fazla sıktım çünkü. Kamışın hissiyatı güzel. Balıklar vuruyor. Olta hafif, kol yormuyor.
Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Kamışı istavritte test ediyorsun diye. Arkadaşlar kamışın ucunda 150 gram ağırlık var. Sizin 10 gram 20 gram atmanız gerekiyor bununla. Yani 10-20 gram ağırlık yerine 150 gram ağırlık bağladım arkadaşlar. Artı bir şey daha var. Şimdi bu kamış hafif bir kamış. Kol yormuyor. Bu balık çeker mi diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar balık çeker. Balığı böyle çekmeyeceksiniz bununla. Yani bunu balığı sürüklüyorsunuz zaten. Siz kıyıdan oltayı sallıyorsunuz ve kendinize doğru çekiyorsunuz. Balık kenara geldiğinde büyük balıkları biz teknede de oltayla almıyoruz. Hani kenara kadar getiriyoruz, elimizle alıyoruz ya da fileyle, torla alıyoruz. Ağ ile alıyoruz. Kıyıdan attığınızda da ya kumsaldan atıyorsunuz, kıyıya doğru çekiyorsunuz. Yani kamış şekilde düz. Siz sarıyorsunuz kendinize doğru ve balığı kenara çıkarıyorsunuz. Kayalıklarda da kayalardan iniyorsunuz. Alt kısımdan ya elinizle ya ağ ile balığı alıyorsunuz arkadaşlar. Atar atmaz balık vuruyor. Altımızda istavrit var ama ben istavritten çıkacağım şimdi. Büyük balık almak istiyorum. Liman başında 8-12 metre arasında büyük balık gördüm arkadaşlar. Oraya bir atacağım. Yani en çok da şeyi kafama taktım ben. Videonun altına abi o kırılan kamışın satış linkini atar mısın yazan oldu arkadaşlar. O daha da çok böyle kafama düştü. Gerçekten de öyleymiş. Yani kamış büyük ihtimal %90 ihtimalle hasarlıydı. Biz hasarlı kısmı biraz zorladık. Biraz değil, bayağı bir zorladık arkadaşlar. Yani 10-20 gram atarlı bir kamışa 20 kilogram atıyormuş gibi, yani 20 kilo atarlı bir kamış gibi muamele gösterdik. Yanlış yaptık. Kamış güzel arkadaşlar, çok güzel. Yeni gelen kamışlar da var sipariş verdiğimiz. Onlara da ilgili video gelecek. Çekeceğim. Şimdi limanın başına bir geçelim. Liman başına büyük balık yazıyordu.
Biraz da burada deneyelim arkadaşlar. Bayağıdır büyük balık arıyoruz. Su bulanık. Birkaç gündür denize çıkamıyoruz. Fırtına vardı. Maalesef. Bugün sabah güzel balık almışlar. Benim de sabah işlerim vardı. İşte terslik oluyor arkadaşlar. Terslik. Ne oluyor lan? Kamış gerçekten çok hafif. Yani şöyle bile ucunda 150 gram ağırlık olmasına rağmen Ryobi de hafif arkadaşlar. Kamış da hafif. Gerçekten güzel bir kombine oldu. Bu spinning kamıştı. Biz daha çok teknede casting kullanıyoruz. Bir de bu Ryobi'de dikkat ettim arkadaşlar. 4000'lik makine 3000'lik makineye benziyor. Zaten çakma arkadaşlar. Yani replika yapmışlar. Adamlar Ryobi'yi kopyalamış büyük ihtimal. Ben arada bir düşünüyorum. Diyorum ki lan bu makine acaba orijinal mi? Yurt dışında farklı bir modeli var da Türkiye'ye satılmıyor. İşte sadece AliExpress özel bir ürün mü üretti? Bunları düşünmüyor değilim yani arkadaşlar. Makine olamaz ya. Ben bu makineyi kırmaya çalıştım. Dağıtmaya çalışıp dağıtamadım. Şimdi yorum geliyor. Yorumlara yazılıyor. İşte 200 lira verdim makineye, 300 lira verdim, 400 lira verdim. Acaba iyi bir şey gelecek mi? Arkadaşlar yani bu paralara makine yok. Makine yok arkadaşlar. O paralara makine yok. Bedavaya. Resmen bedava. Yani ne gelebilir ki? Plastik gelmeyeceği kesin yani. Demir çanaklı bir olta makinesi gelecek. Şimdi yolda olan gene malzemelerimiz var. Kamış var. Makine var. Sörf makine geliyor arkadaşlar. Sörf makine aldım bir tane. 7.2.
Su çok bulanık. Suda şu an çeşit çeşit balıklar var arkadaşlar. Çeşit çeşit. Sargan, margan hepsi var. Bugün akşam merak ediyorum Hüseyin Reis acaba çıktı mı balığa? İnşallah çıkmıştır da bir video çekmiştir. Oğlum sen de küçüksün ama çok hırpalandın ya. Bir tane büyük balık alsaydık iyiydi arkadaşlar. Bir tane büyük balık alsaydık iyiydi. Ama eminim bu büyük balığı çeker. Garanti. Olmazsa başka test yaparız. Kıraçalar. Şöyle çekeyim, ne yapayım? Evet, buranın durumu belli. Kıraça. Adam gibi test yapalım ya. İstavritle test mi olur abi? Evet, seni nasıl test edebiliriz? Arkadaşlar bir tane su buldum. 2,5 litrelikler vardı. Gitmiş, bitmiş. Bakalım eğim nasıl olacak? Bir de unutmayın arkadaşlar. Bu kamış kırık bir kamış. Sağlam bir kamış değil. Tabii ya, bu dibe gitmez ki. Neyse böyle çekeriz. Ryobi ile çekiyorum arkadaşlar. Dikkat. Oltayı resmen ikiye katladık.
Bakın arkadaşlar. Oltayı resmen ikiye katladım. Bu da buraya dolanmış. Yani kırmak için uğraşmışız, kıramamışız. Bakalım kırabilir miyiz? Evet, düzeltmeyi yaptık. İnşallah olmuştur. Oltayı her taraftan karıştırdık. Suyu da gönderdik. Top atalım. Oo, iyiymiş. O atarı güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. O yorum yazanlara teşekkür ederim. Ürünün hakkını yemek üzereymişim. Kamış güzel arkadaşlar. Bunca eziyete dayandı. Yaralı bir şekilde şu an çalışıyor. Şunu bir daha atacağım. Güzel. 180 santim olmasına rağmen iyi bir atışı var. Mesafesi güzel. Evet.
Evet sevgili dostlarım, geldik kamışa. Kamış çok güzel. Gerçekten hakkını yediğimiz bir kamış oldu bu. Bu vaziyetiyle, şu yaralı haliyle, şu tamirli haliyle arkadaşlar atışı çok güzeldi. Hafif, kol yormuyor. Ryobi makineyle birleştirdim bunu. Ryobi de ağır değil ama onu da test ettik. Defalarca halata takıldı. Çok fazla yordum. Hani Ryobi'yi kıralım. Kırdıktan sonra da diyelim ki şu şekilde kırıldı. Onu da yapamadık. Olmadı. Ama inşallah bir gün kırılacak. Onu da nasıl kırıldığını anlatacağım size. İnşallah kırılmaz da. Kamış buradan patladı biliyorsunuz. O yapmış olduğumuz kamış videosunda. O videoda bunun hakkını yedik arkadaşlar. Yani ben videoyu izlerken kendim de güldüm. Hani gülenler de var. Gülün arkadaşlar. Allah gülmekten ayırmasın kimseyi. Ben de güldüm. Yani videoyu izledim. O an onları anlatıyorum videoda ama o kadar sert vurduğumun farkında değilim. Yani şöyle sallıyorum. Şöyle bir sallama yok arkadaşlar. Şu yok yani. Böyle bir sallama yok. Yani balığı atacaksınız, şu hareket bu. Şöyle atacaksınız bunu. Yani şöyle salladınız gitti. Böyle kıracakmış gibi olta sallanmaz. Sallamışız, farkında değiliz. Kusura bakmayın arkadaşlar, orada bir hata yaptım. Yorum yazan arkadaşlara teşekkür ederim. Onların sayesinde oltayı düzelttim ve ava geldim. Atarını gördünüz. 180 santimlik bir kamışa göre gerçekten atarı güzel. Bir arkadaş link istemişti benden. O videoyu yani o videoda anlatıyorum. Bu kamış alınmaz diyorum. Ama o işi bilen bir arkadaşmış. Onu gerçekten tebrik ediyorum. Link istedi. Ben bu kamışı almak istiyorum dedi. Zaten orada benim kafam dank etti. Yani bu kamışta bir şey var. Zaten kozmetik olarak kamış çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani kamış gerçekten iyi. Şu alt kısmı böyle mantar görünüyor ama mantar değil bu. İçi paslanmaz malzeme. Paslanmaz malzeme bu. Metal. Burayı böyle yapmışlar. Karbon arkadaşlar. Fiber karbon. Kamış hafif ve güzel. Tavsiye ederim. Satış linkini video altına bırakıyorum arkadaşlar. Kamışımız bu şekilde yaralı, kırık bir şekilde görevini tamamladı. Yine kırmaya çalıştım tabii ki bugün. Olmadı. Kırılmadı. Hani eklediğim yer kırılacak mı, başka bir yerden kırılacak mı diye dedim. Olmadı arkadaşlar. Ben kamışı gerçekten beğendim. Güzel kamış ve kamıştan <laughs> özür diliyoruz artık arkadaşlar. Kusura bakmasın. Bu kamışın önünde eğilir. Bu kadar eziyetten sonra hak ettiği yere gelsin. Zaten satışında da şuna bakmıştım ben alırken. Hani yorumları iyi mi? Kaç yıldız almış? Bunlara bakmıştım. Yorumlar çok iyiydi. Yani sadece ben mi kötü yorum yazacaktım? O da vardı. Gerçekten iyi bir ürünmüş arkadaşlar. Tavsiye ederim. 180 santimlik bu. Satış linkine bastığınızda isterseniz kastik, yani surf olanı, yani kıyıdan atmak için olanı var. Daha sert bir yapıya sahip. Bu spinning kamış. Orada metrajları var. Artık hangisi sizin işinize yarıyorsa 3 metrelere kadar ölçüsü var. Yazıyor orada arkadaşlar. Bakın çok da fazla stokları var mı bilmiyorum. Bazı ürünleri anlatıyoruz.
Ya 20 tane ya 30 tane ürün kalmış oluyor. Umarım yetişir alırsınız. Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni ürünlerden haberdar olamayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.